Ve piyasanın da aslında enflasyon endeksi bir ürün beklentisi vardı. Sen de dün zaten e, bir yayın yaptın bununla alakalı ve dolardaki e, hareketlilikle alakalı ama bir de ben buradan sormak istiyorum. Piyasa böyle beklerken e, zaten dolar on beş yetmiş seviyesinin altına e, indi. E, sonrasında Cumhurbaşkanı'ndan böyle bir açıklama gelmeyince tekrar yukarı yönlü hareketine devam etti ve ben bugün baktım.
Evet.
E, sanırım tarihi kapanışı on yedi Aralık'ta yapmış. on altı otuz dokuz seviyesinden dolar kuru. E, bugün gün içinde zaten on altı otuz dokuz seviyesinde e, geçti. E, dolar endeksi dün yüz ikinin altına inmişti ki bugün tekrardan yüz iki seviyesinin üzerine çıktı.
Doğru.
E, Euro dolar paritesi en son Christine Lagarde'ın açıklamalarından sonra Euro'nun e, on yedilerin üzerine çıkması, hatta bugün on yedi buçuğu e, test etti. Onun arkasından Euro dolar paritesi de bir sıfır yedilere kadar yükseldi. Genel olarak sen hem dolar hem euro için konuşacak olursak neler söylersin?
Ee, yani dün aslında bir on on beş dakikalık bir video yaptık. Ee, oradaki genel değerlendirmem şuydu. Yani bir tekrar hareketlenme olunca insanlar tabii doğal olarak merak ediyorlar, endişeleniyorlar neler olabilir diye. Hani bu kanalı da biraz bu şekliyle, yani anlık tepki gösteren, refleks gösteren, piyasada ne olup bittiğini anlatan bir kanal haline dönüştürdüğümüz için vallahi iki ayağım bir pabuçta bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Ama bugün daha uzun vaktimiz var. Biraz daha uzun konuşuruz tabii. Ee, şaşılacak bir durum yok döviz tarafında. Üzülerek söyleyeyim. Ee, senle bu kanalda daha önce yaptığımız yayınlarda da pek çok yerde de şunu net söylediğimi hatırlıyorum. Hatta kayıtlarda da diğer videolarda duruyor. on beş liranın altındayken dolar kuru on beş lira aslında psikolojik bir seviye. Burada kritik olan yer on beş yirmi, on beş otuz. Oralar kırılırsa bu hareketin yukarı doğru hızlanabileceğini, teknik analizlerdeki grafiklerin on altı elli, on altı altmışları gösterdiğini söylemiştim. Çok da uzun olmayan bir zamandan söz ediyorum aslında. Ee, böyle oldu. Yani yüzden yüz beş seviyesine kadar çıkan dolar endeksi sonra geri geldi. Ama bunun yanında işte Türkiye'nin C D S'lerinin her gün yükselmeye devam etmesi ki bugün görülen seviye iki bin sekizden beri en yüksek seviye. Ee, piyasadaki pek çok, e, söylenti, bunun içinde işte Merkez Bankası'nın döviz olan firmaları arayıp döviz satmasını istediği, rica ettiği, işte döviz almak niyetinde olan ya da böyle bir talebi olan şirketlere niye alıyorsun diye sorduğundan tutun da işte, e, Merkez Bankası'nın belli bir miktar, yani daha doğrusu belli bir miktarın üzerinde döviz alımının Merkez Bankası iznine bağlanacağına yönelik pek çok dedikodu, e, piyasada konuşuldukça bu etkinin derinleştiğini gördük. Maalesef bugünler itibariyle de Türk lirası yılbaşından beri en çok değer kaybeden gelişmekte olan para birimi haline döndü. E, burada son zamanlardaki önemli, e, şeylerden bir tanesi, etkilerden bir tanesi, senin de sorduğun gibi Bu enflasyona endeksli finansal enstrüman. Yani şundan adını tam koyamıyoruz. Bu bir bono olabilir, bu bir tahvil olabilir ya da bir mevduat olabilir. Ee, Sayın Bakan bunu dile getirdi. Ee, Türkiye Bankalar Birliği Başkanı, Sayın Başkan'ın ifadesiyle e, artık neredeyse tamamlandı, teknik düzeltmeleri yapılıyor gibi bir şey olunca da piyasa bu ürünü iyiden iyiye bekler hale geldi. Tabii burada sabah katıldığım bir televizyon programında da aynısını söyledim. Maalesef finansal okuryazarlığın e, düşük olmasından kaynaklı sosyal medyanın bu konularda bazı kişiler tarafından ya da bazı niyetler tarafından muazzam bir kullanışlı alan olması ve yatırımcının zaman zaman rasyonellikten uzaklaşma, uzaklaşması, işin matematiğinden kopmasıyla beraber şöyle bir hava oluştu. Efendim işte enflasyon yüzde yetmiş, daha bu yetmiyor. Yani biraz daha yükseleni göreceğiz bu arada, hazırlanın. İşte bugün itibariyle yüzde yetmiş enflasyon var. Devlet bir enflasyona endeksli bir araç çıkartacak, finansal ürün ve yatırımcıya yüzde yetmiş, en az yüzde yetmişlik bir şey sunacak. Ya bunun kusura bakmayın ama akılla, izanla, matematikle falan bir ilgisi alakası yok. Yani bugün banka mevduatının on yedilerde gezdiği yerde, Merkez Bankası'nın fonlama faizinin on dörtlerde gezdiği yerde ve bütün bu tartışmaların aslında iki puanlık bir faiz artışından kaynaklandığı yerde bugün kurulan, denenen, e, uygulamaya çalışılan düşük faiz politikasını olduğu gibi masadan kaldıracak ve on dört olan faizi, hadi kur korumalı mevduat üstünden geleyim, on yedi olan faizin yetmişe çıkacağını bekleyen varsa pes derim, başka da bir şey demem açıkçası. Burada olacak olan şey bazı arkadaşlar tarafından söyleyeyim, e, dağın fare doğurması olacak. Kuvvet, ya böyle bir ürün çıkacak mı çıkmayacak mı onu da bilmiyorum. Esas belirsizlik zaten burada. Ama çıksa bile bu enflasyon beklentisine endeksli bir şey olabilir. Benim duyduğum kadarıyla hazırlıklar tamam. E, piyasada da böyle bir beklenti oluştu. E, böyle olunca da hayırdır Dicle?
<laughs> Ya benim köpeğim bazen böyle cinnet geçirdiği oluyor.
Küçük bir şeyimiz var, misafirimiz var ya, şirin bir misafirimiz.
<laughs> Şu an ortada.
Şimdi e, şöyle de bir dedikodu dolaşıyor piyasada. Dedikodu dolaşıyor derken tamamen bir sosyal medya amiyane tabirle geyiği bu. Efendim elinde dövizi olan ancak bu ürünü alabilecek. Yani senin bugün dövizin olacak elinde, bu ürün çıktığında götüreceksin, dövizini bozacaksın. Ancak öyle katılabilirsin bu. İşte eski tabirle Çiller dönemi ifadesiyle söyleyeyim, süper bonoya. Böyle olunca da bir talep doğdu. Şimdi bu hikaye önce az önce anlatmaya çalıştığım gibi Ya işte Merkez Bankası niye alıyorsunuz diyor. Merkez Bankası hadi ne olur biraz satın diyor. Efendim işte Merkez Bankası işlemlerde belli bir limit getirecek, izne bağlayacak gibi söylemler kurumsal bir talep yarattı önce. Sonra bu kurumsal taleple hareketlenen kura bir bireysel talep katıldı. Ama pazartesi günü başladığımızda ciddi bir şey talebi vardı. Ee, ne derler? Bireysel tarafta satış vardı bu sefer. Senin de söylediğin gibi on beş yetmişlerin altına kadar gelen bir şey gördük. Ee, ne derler? Kur gördük. Oradaki genel beklenti Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabinenin ardından e, şeyi ne derler ona e, bu ürünü açıklamasıydı. Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir açıklama yapmayınca piyasa tekrar kaldığı yere geldi ve işte gene aynı yerlere geldik. C D S'in yüksekliği, talebin devam etmesi, hala ya bu ürün zaten çıkacak da işte bunda dövizi olan yararlanabilecek şeyiyle ne derler ona e, söylentisiyle hareket devam ediyor ama e, T L'deki zayıf görünüm devam ediyor. E, umarım on altı ellilerin on altı altmışın üstüne gitmez. E, giderse hareketin bir tur daha e, şey yaparsa, ne derler, hareket hızlanırsa. Bu arada güzel bir öneri var Hasan Bey'den. Mikrofonu kapatırsanız ses gelmez önerisi var.
Şöyle yapacağım. İki dakika acaba Aydın Bey beni yayından alabilir mi? Şu an evde bir şeyler oluyor. Herkes evi terk etti. Dünya da havlayıp duruyor. Eğer iki dakika Aydın Bey beni yayından alırsa ben tekrar katılayım, olur mu?
Yani,
Çok özür dilerim herkesten.
sağlıklı geri yayına döneceksen e, şey yaparız, bekleriz, sorun yok. E, dolayısıyla e, e, ne oldu şimdi, biz aynı yayını dün de yapmıştık zaten. Bugün bir keyfi kalmadı ki o zaman. Şimdi e, eğer kur on altı ellilerde durmazsa, çünkü ben yeni bandın on beş on altı elli bandı olduğunu düşünüyorum. Eğer hareket burada kalmaz, on altı ellilerin on altı altmışın üstüne giderse bir tur daha hareketin hızlanmasını beklemek e, çok sürpriz olmayacak. Üzgünüm. Ama dediğim gibi burada en büyük belirsizlik e, şöyle oldu. Bir ürün hazırlığı var. Böyle bir şey başlıyor. E, ürün ortaya konacak denip de piyasada o beklentiyi oluşturunca ve piyasada bunu bekliyor. Ama e, daha önce de söyledim. E, dijital şey yolunda değil mi bu arada? Bir sıkıntı yok. Tamam ama sesin gelmiyor. Şöyle bir soru var. E, bu şey iki kere denendi Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi Çiller dönemi, yani Çiller bonosu diye tanınan, bir tanesi de Kemal Derviş döneminde yapıldı, uygulandı. Ee, bir başarılı bir başarısız örnek var elimizde. Çiller dönemindeki uygulama başarısız bir uygulama. Derviş dönemindeki uygulama ise, ki demin az önce yayına girerken biraz hafızamı yokladım. Kemal Derviş'in geldiği dönemde Türkiye'de üç ayda net yüzde elli faiz verildi yatırımcı.
yüz bin lirayı koydun, üç ay sonra gittin yüz elli bin lira olarak geri aldık parayı. Bunun birinin başarılı birinin başarısız olmasının sebebi şu. Çiller döneminde böyle şapkadan tavşan çıkartır gibi bir ürün çıkartıldı. Altı herhangi bir programla, yapısal reformla desteklenmediği için başarılı olmadı. Derviş dönemi altı bir programla desteklenen, yapısal reformlarla desteklenen bir ürün olduğu için başarılı oldu. O nedenle sadece nasıl ki bir dönem bu kur korumalı mevduat Türkiye'deki bütün finansal sorunların, ekonomik sorunların çözümü, bütün finansal e, ne derler e, sorunların çözümüne yönelik bir ilaç gibi sunuldu ve bugün öyle olmadığı anlaşıldıysa e, bu süper bono ya da işte enflasyona endeksli bono, adına ne derseniz deyin, e, bunun da bütün sorunların çözümüne yönelik bir ürün olacağını beklemek çok gerçekçi değil. Çok da dikkatli kullanılması gerekir. E, çünkü finansal sistemde başka bir takım sorunlara neden olabilir bu. Yani bankalardan mevduat çıkışına, kur korumalı mevduattan paranın çekilmesine, buraya yönlenmesine, arada dövize bir talep oluşmasına, borsada satışa, yatırım fonlarında satışa gibi pek çok yan etkiyi de görebiliriz. Ama burada yapılması gereken şudur bence. Net biçimde bu istiyorsa Sayın Bakan, istiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı, böyle bir çalışma var mı yok mu? Varsa ne zaman piyasanın önüne gelecek? Ve hatta genel şartları belirlenirse, anlatılırsa, bu iletişim sağlanırsa kurun hareketi üzerinde etkili olacağını düşünüyorum. Yani bu şu laf bence ortadan kalkmalı. Umarım öyle bir şey de yapılmıyordur bu arada. Efendim işte elinde dövizi olan ancak bundan yararlanabilecek fısıltısı üflendikçe piyasaya vatandaş diyor ki ya ben döviz alayım. E zaten döviz de gidiyor. Hem oradan para kazanırım. E burada da bak muazzam bir faiz verecekler. Dolayısıyla ürün çıktığında da dövizimi satarım. Bu yüksek faizden yararlanırım. En azından bunun böyle olmadığının, olmayacağının net biçimde anlatılması gerekir. Maalesef bir kez daha evet doğru, dolar endeksi yüzden başladı, yüz beşe gitti, gene yüz ikilere geldi. Ama biz bir kez daha kendi kendimize yarattığımız aslında ufak tefek denilebilecek ama maalesef Türkiye'nin kendi konjonktürü itibariyle zaman zaman sorun haline dönüşebilecek başlıklar nedeniyle bir kez daha bir kur e, tarafında baskıyı yedik. Çok uzatmadan bir daha söyleyeyim. on beş on altı buçuk bandının yeni bant olduğunu düşünüyorum. on altı buçuğun aşılması halinde üzülerek söyleyeyim, yukarı yönlü hareketin bir tur daha hızlanarak devamı beni çok şaşırtmayacaktır.